Evet.
Evet. Ve sevgili Reyhan Oral ve sevgili Muhlis Gençay evlenmek için belediyemize müracaat ettiler.
Sosyal mesafe.
Şu anda her ikisinin nikah akdi için buradayız. Gençlerimize bir ömür boyu mutluluk dileyerek nikah akdimize geçiyoruz. Ve nikah akdimizin şahitleri İl Sağlık Müdürümüz Sayın Ali Ramazan Menni Beyefendi, İlçe Sağlık Müdürümüz Sayın Serpil Poyrazoğlu Hanımefendi şahitliğinde nikah akdimize başlıyoruz ve hanımefendiden başlıyoruz. Sevgili Reyhan Oral Hanımefendi, kendi rızanız ile yanınızda bulunan Muhsin Gençay Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Aynı şekilde sevgili Muhlis Gençay, sen de yanında bulunan Reyhan Oral Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun? Evet. Evet, kıymetli şahitlerimiz, gençlerimizin evetlerini duydunuz. Bu evetlere sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet diyorsunuz.
Evet diyorum.
Sizlerin şahitliğinde Medeni Kanunun bana verdiği yetkiyle Kocasinan Belediye Başkanı olarak ben de Reyhan ile Muhlis'i karı koca ilan ediyorum.
Ben de evet diyeyim.
Allah mesut bahtiyar etsin. Bir ömür boyu mutluluklar diyoruz. İmzaları atmak üzere size veriyoruz.
Bir ömür boyu mutlu, huzurlu, sağlıklı olun inşallah.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet, Allah mesut bahtiyar etsin. Sizlere bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıklı günlerde bir arada olmak diliyorum. İnşallah bu içinden geçmiş olduğumuz sürecin en kısa süre içerisinde hem şehrimizden hem ülkemizden hem dünyadan uzak olmasını ve bütün insanlığa sağlık getirmesini diliyorum. Tabii ki bu içinden geçtiğimiz süreçte herkes yoğun bir gayret içerisinde, yoğun bir çaba içerisinde ama bu işin en başında sağlık çalışanlarımız var. Kayseri'de bütün sağlık çalışanlarımızı, sayın müdürlerimizin, il müdürümüzün, ilçe müdürümüzün nezdinde bütün sağlık çalışanlarımızı, hekiminden hasta bakıcısına, hemşiresinden yardımcı hizmetlerine kadar, eczacı arkadaşlarımıza kadar her kim var ise bütün hepsine teşekkür ediyoruz. Bütün hepsine şükranlarımızı sunuyoruz. Hakikaten büyük bir özverili bir şekilde çalışıyorlar. Bu işin diğer tarafında, geri planda da veyahut da farklı farklı kademelerde de çalışan birçok arkadaşımız var. Farklı kurumlarda çalışan personeller var, insanlar var. Ben onlara da teşekkür ediyorum. Onlara da şükranlarımızı sunuyoruz. Bu işin üstesinden gelebilmek beraberce olacak bir şey. Değil mi hocam? Sadece birilerinin tek başına çaba göstermesi, gayret göstermesi değil, hep beraberce karşımızdaki küresel bir tehdide karşı Bilinçli olacağız, farkındalığı olacak. Mesafe, maske ve temizlik bundan sonra hayatımızın ayrılmaz bir parçası belli bir müddet daha.
Maske, el hijyeni.
O zaman takmış olduğumuz maskenin sadece kendi sağlığımız için değil, daha fazlaca karşımızdaki insanın sağlığını korumak açısından olduğunu muhakkak bilelim. Benim takmış olduğum maske sizin için, sizin takmış olduğunuz maske benim sağlığım için olduğunu bilelim. Lütfen yere gelmişken burada sağlık personelinin nikahını kıyarken bu mesajı da vermek herhalde anlamlı olur, doğru olur diye düşünüyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum ve bugün burada nikahını kıymış olduğumuz iki genç kardeşimize de bir ömür boyu mutluluklar diyorum. Allah mesut bahtiyar etsin.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. 1, 2, 3 bırakalım mı?
Evet.
Sosyal mesafeye uyarak ve açık havada yeni normal dediğimiz yeni normalimiz herhalde düğünlerde, nikahlarda bundan sonra bu şekilde olacak. Az sayıda insanla. Ben de sizlere hayırlı uzun ömürler ve hayırlı evlatlar nasip etsin Allah.
Belediye başkanımıza da, İl Sağlık Müdürümüze de bu nazik jestlerinden dolayı ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadınız, destek oldunuz. İyi ki varsınız.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz ki belediye başkanımız ve İl Sağlık Müdürümüzün bu ince davranış sayesinde ailelerimiz de bu mutlu günümüze şahit oldular. Umarım bu korona günleri sona erer ve bizler de daha mutlu, huzurlu, sağlıklı günlerimize geri döneriz. Çok teşekkür ederim. Çok mutluyuz.
Öncelikle organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Yaklaşık 2 aylık bir ertelemeden sonra nikahımızın bu şekilde olması bizi çok mutlu etti. Unutulmaz bir anı oldu bu bize.